Adamın kalitesi, değeri söz dinlemesiyle ortaya çıkar. Âdem söz dinleyen kişiye derler mesela. Söz dinleyen, söz tutan adama Âdem derler. Ne anlatmıştım size? Hani bir musibet bin nasihattan iyidir. Nasihattan anlamayan musibetten anlar. Hayır. Nasihattan anlar yine alacağını. Nasihat duymamış bir adam musibetlere uğrasa da adam olmaz. Ama bir nasihat duydu değil mi? Bu kafadadır o. Yapmaz ama aklındadır, hatırındadır. Musibete uğrayınca o sözü tutar yine. Musibetten ders almaz. Yine nasihatı dinler de derslenir. Anlatamıyor muyum? Anlaşıldı mı? Söz tutmayan, söz dinlemeyen adam iblise benzer. İblis ne sözünde durdu, ne söylenilen sözü anladı. Halbuki ağzında da Rab kelimesi vardı. Rabbi, Rabbi, Rabbi. Rabbim, Rabbim, Rabbim. Rabbim diyordu, arkasından da söylemediğini bırakmıyordu. Sen beni azdırdın Rabbim. Şimdi laf mı bu? Bunu söyleyeceksen niye Rabbim diyorsun? Ne demek bu? Sen beni böyle azdırdın Rabbim demek ne demek? Beni azgın olarak terbiye ettin diye Allah'a iftira etmek. Kovuldu cehennemde. Adam oldu mu? Musibetten nasihat aldı mı? Almadı. Neden? Söz dinlemedi ki.